Türk ordusu tarih sahnesine çıkmasından bugüne savaş meydanlarında kazandığı zaferlerle, askeri tarihe ve askerlik mesleğine katkılarıyla bilinir. Dinle ve kulak ver. Batıda Roma'ya, doğuda Çin'e diz çöktüren iki bin yıllık bir ordunun tarihidir bu. Dünyada onluk sistemi ilk kez uygulayan Büyük Hun İmparatoru Mete Han, düzenli ve disiplinli bir ordu kurarak savaşlarda başarı elde etti. Köklü tarihinden ilham alan Türk Kara Kuvvetleri, Büyük Hun İmparatoru Mete Han'ın tahta çıkış tarihi milattan önce iki yüz dokuzu kuruluşu olarak kabul ediyor. Bu tarih günümüzde Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın da ambleminde yer alıyor. Mete Han, Kara ordusunu sayı itibariyle on bin atlıdan oluşan en büyük birlik olarak tümen şeklinde sınıflandırdı. Ardından tümenler binlere, binler yüzlere, yüzler onlara ayrıldı. Başlarına tümenbaşı, binbaşı, yüzbaşı ve onbaşı rütbelerine sahip birer komutan görevlendirildi. Ve aşağıdan yukarıya doğru emir komuta zinciri içerisinde birbirine bağlandı. Böylelikle ordu daha düzenli ve sistematik hareket etmekte, savaşta başarı kazanmaktaydı. Bu teşkilat yapısı geçmişten günümüze bütün Türk devletlerinde varlığını sürdürdü. Özellikle Göktürkler, Uygurlar, Selçuklular ve Osmanlılar döneminde Türk ordusu dünyanın sayılı ordularından birisi oldu. Bugün yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi üç tarihinde Türk Kara Kuvvetleri'nin iki bin iki yüz otuz ikinci kuruluş yılı. Geçmişten günümüze köklü tarihinden aldığı hareketle Türk ordusu, asker millet olmanın verdiği özgüven ile dünyada ve bölgesinde caydırıcı bir güç unsuru olmaya devam ediyor.